Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Evet sevgili Yavuz Hocam, bugün bu konuda konuşacağız.
Bugün ortamıza takılanları konuşacağız.
Evet, internette dikkatimizi çeken bazı konuları bu başlık altında konuşacağız.
Hı hı.
En son Alev Alatlı hakkında bir şey yapmıştık, içerik.
Hı hı.
Onu taşlamıştık biraz. Değil mi hocam?
Evet.
Taşlayan bir biz değiliz yani, haksızlık yaptık değil.
Hı hı.
Hatta şimdi bugün de ondan yine rastladım geçen gün hocam.
Hı.
Ondan aldığım bir parçayla bölümle başlayalım.
Başlayalım.
Bu Flu TV'de, YouTube kanalı Flu TV'de Hasan Kaya var, profesör doktor, edebiyat profesörü, Alman dil edebiyatı. Kürk Mantolu Madonna'nın romanının yorumunu yapıyordu. Orada Cumhuriyeti, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçişle birlikte kadının kazanımlarının erkeğin kayıpları olmasını roman kahramanı Raif Bey'de görüyoruz. İşte yazar bunu anlatıyor, işliyor dediği anda kanal sahibi karşısındaki konuştuğu İlker Canikli ama Alev Alatlı böyle olmadığını söylüyor hocam gibi bir şey söyledi. Onu ben çektim o kısmı hocam.
Hı hı.
Onunla başlayalım.
Tamam.
Şimdi izleyelim onu.
İzleyelim.
Bu roman İstanbul'da başlıyor. Aslında tarihsel olarak psikohistorik açıdan Osmanlı'da başlıyor. Almanya'ya gidiyor ve Cumhuriyet'te bitiyor. Cumhuriyet Raif Bey'i bitiriyor. Bu romanın mesajı bu.
Peki kadınlar, yani meselenin öbür tarafı niye o kadar az var edebiyat tarihinde veya bunun karşılığında kadınlar nasıl bir kriz yaşıyor ya da nasıl bir durumdalar? Çünkü kadın romancı çok az.
Romancı çok az, kadınlar tabii ki kaybedecekleri olmadığı için Cumhuriyet kadınlar için edebiyat tarihi açısından bir kazanç teşkil ediyor tabii. Kadınlar da ne bileyim tiyatro oyuncusu olabiliyor. Çünkü ondan evvel tiyatro oyuncusu olan kadın hafif meşrep sanatçıymış, daha neler. Kadınlar için bir kazanç olan erkekler için gayet tabii ki bir kayıptır.
Peki ama Alev Alatlı gibi bir kadın mesela çıkıp tersini savunabiliyor. O nasıl oluyor o zaman?
Sana savunabilir. Bir Allah'ın cezası hep çıkar dedik. <laughs> Allah'ım ya. Bu da sana yeter hocam.
Bu lafla biter bu program. <laughs>
Şimdi de Doçent Doktor Pelin Batu'ya geçelim.
Geçelim.
Sayın Batu, YouTube'daki Nil'in Armağanı Mısır içeriğinin başındaki konuşmasında şöyle diyor.
Hı.
Diş macunun birçok makyaj malzemesinin, cerrahi aletlerin, saat ve takvim sisteminin, ilk polis teşkilatının da Mısır medeniyetiyle özdeş olduğunu biliyor muydunuz?
Evet.
Burada özdeş derseniz yanlış bir şey söylersiniz.
Hı hı.
Şöyle ki, peki özdeş ne demek?
Hı hı.
Her türlü nitelik bakımından eşit olan aynısı demek.
Evet hocam. Evet orada Mısır'da bulunduğunu, Mısır'da çıktığını demek yerine özdeş olduğunu biliyor musunuz diye daha süslü, alengirli konuşuyor.
Hı
Ama anlam olarak incelersek mantık olarak aynı şey olduğunu biliyor musunuz demiş oluyor.
hı.
Tabii ki diş macunuyla Mısır medeniyeti aynı şey değil.
Değil tabii.
<laughs> Evet hocam.
Hı.
Bak, kimler doçent oluyor? Sen beni bir uzman bile yapmadın hocam ya.
Tamam be.
<laughs> Yapacaksın mı?
Seni uzman yapacağım.
Hak ediyorum hocam, baksana.
Hak ediyorsun.
Sağ olun hocam. Pelin Batu da sağ olsun.
Tamam. Evet, şimdi gelelim ünlü sinema eleştirmeni Alin Taşçıyan'a.
Evet.
Ahlat Ağacı filmi yorumunda başroldeki Sinan'ın filmde öpüştüğü Hatice için Sinan'ın sevdiği kadın diyor.
Diyor evet hocam. Nereden anladıysa onu.
Oysa ki filmin hiçbir yerinde bunu söyleyebileceğimiz bir şey geçmiyor. Bu sonuca nasıl varmış anlayamadık.
Evet.
Anlayan varsa bize de anlatsın.
Yani orada anlı şanlı bir film eleştirmeni, yılların eleştirmeni. Orada yanlış bir şey söyleme hakkı yok. Değil mi hocam?
Evet, yok.
Biraz titiz olacak. Biraz da değil, titiz olacak.
Hı hı.
Yanlış bir şey söylemeyecek. Olmayan bir şeyi söylüyor.
Hı hı. Doğru bir şey söyleyecek.
Sevdiği kadın diyor. Yok, orada bir şey yok. Filmde öyle bir anlam yok.
Yok, evet.
Sen yanlış konuşuyorsun.
Hı.
Biz de yakalarız değil mi hocam?
Tabii.
İfşalarız böyle.
Yani açıklarız.
<laughs> Evet hocam. İnsanlar biraz dikkat edecek kendine. Sokaktaki adam enseler.
Hı.
Şimdi de <clears throat> bir zamanlar Anadolu'da filmi ne baktık yorumlarına. Burada da Alin Taşcıyan birçok şeyler, eleştirilecek şeyler söylüyor. Örneğin film için birçok etkilenme kaynağı sayıyor. Karşısında Mehmet Açar var. O da sinema eleştirmeni. Yıllardır birlikte yapıyorlar bu işi. Tecrübeliler yani. Açar da bu yanlışlarına karşı hiç bir şey müdahale etmiyor adam. Ses çıkarmıyor. Efendi bir kişi kendisi. Öyle bir şey var. Gördüm ben. En azından bu yorumlarında.
Bu kadar etkilenme etkilenme sayarsan sanki filmi Nuri Bilge Ceylan'ın filmi değil, Anton Çehov'un bir filmini konuşuyorlarmış gibi oluyor. Ben bile sinir oluyorum. Yani Nuri Bilge Ceylan bunu görüp niye bir şey dememiş herhalde. Demesi lazım hocam. Değil mi?
Evet.
Tamam, biraz esinlenebilir. Başka başka yazar isimleri sayıyor. Şeyi bizim yaban romanından bile uğraşıyor bir benzetme kurmaya arada. Evet, evet. Filmi o zaman Çehov'un filmi gibi bir şey çıkıyor. Şimdi bu bölümü izleyelim hocam.
İzleyelim.
Ama dediğim gibi bir yaban gölgesi var yani. Hep Çehov'tan falan söz ettik. Gerçi Dostoyevski de var. Mesela sen söylediğinde kesmek istemedim ama Karamazov kardeşlerdeki itiraf sahnesi de yine böyle bir dokunaklı güzellikten, kadından, çocuktan gelir. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani güzellerdeki Maşa, buradaki Cemile'nin belirmesi gibi yüreğine dokunduğu için Karamazov kardeşlerden hangisiydi unuttum ama itiraf eder sonuçta işlediği suçu. Yani Dostoyevski, belki Bulgakov da var biraz. Onun da biliyorsun doktor anıları var. Bir taşra doktorun anıları mıydı? Yani o kadar çok edebi esinlenme var ki işin içinde. Onların hepsi de büyük meseleleri düşünen, büyük soruları soran yazarlar.
Yine bir zamanlar Anadolu'da filminin film arkası yorumunda Alin Taşçıyan'ın Muhtarın Kızı'nın göründüğü bölüm için yorumunu izleyelim.
İzleyelim hocam.
O kızın güzelliğine başka türlü bir anlam biçmeye çalışıyor film.
Evet.
Yani ne oluyor? Yani orada birden elektrik kesilince gaz lambasının ışığında bütün o saflığı, temizliği ve yaşının küçük olmasının altını çizmek isterim. Gençliğiyle ortaya çıkan bir genç kadın, zaten kadına sadece nesne olarak bakan ve kadını güzellikle özdeşleştiren yahut cazgırlıkla eşteki gibi yahut çok acımasız olabilmeleriyle sonradan savcının söyleyebildiği gibi, yani karısının kendisini cezalandırmak için intihar ettiğini karar verdiği anda, ki bu cezalandırma meselesini bilemiyoruz çok. Ne kadar acımasız, ne kadar kötü olabildiklerini söylediği noktada. Yani sürekli bu erkeklerin kadınlarla ilgili bir erişememe, anlayamama, uyum sağlayamama meselesi var. Bu onların meselesi, kadınların meselesi değil.
Sanki bir erkek uzmanı gibi gördüm Sayın Alin Taşcıyan hocam.
Hı
Erkekleri çok pis çözmüş. Konuşmasıyla erkeklerin sorunlarını nasıl da ele veriyor. <laughs>
hı.
Gerçi bu sorunlardan ben bir şey anlamadım kendi payıma ama benim öyle bir dünyam yok yani.
Hı.
Neyse. Biz düz adamız herhalde ondan.
Ben de anlamadım.
Yok zaten öyle bir dünya hocam.
Hı hı.
Buyurun.
Bu bölümde savcı ile doktorun böyle güzel bir kızın ıssız bir köyde yaşamasına üzülmeleri var.
Ama bunu hiç görmüyorlar. Başka şeyler buluyor öküzün altından.
Hı hı.
Onu söylüyor. Evet hocam.
Bununla beraber karşı cinsten güzel birini görünce etkilenmek doğal bir şey değil mi?
Değil mi? Soruyoruz.
Yani
<laughs> Evet.
Alin Hanım filmden ilgisiz bir kadın hakları savunuculuğuna geçerek sayıyor.
Sayıyor.
Hı
<coughs> Bakalım. Kadına sadece nesne olarak bakan, özellikle özdeşleştiren erkekler için diyor bunu. Ne alakaysa biz ilgisiz gördük.
hı,
O sahneyle, muhtarın evindeki o sahneyle.
hı
Sonra komiserin eşi gibi cazgırlıkla sözü var. Yani erkekler işte o kadını cazgır gösteriyor orada. Kötü niyetli. Kadınlar hep böyle şey yapıyor, haksızlık yapıyor.
hı,
Orada filmde komiserin çocuğu sağlık sorunu yaşıyor. Yeşil reçete yazıyor hatta doktor. Evde böyle bir sorun var. Kadın isyan ediyor bu duruma.
hı
Kadının öyle konuşmasında bir anormallik bir şey yok.
hı,
Gayet de doğal. Evde yalnız çocuklar, neredesin sen falan diye konuşuyor.
hı.
Biraz kızgın. Bunda bir şey yok. Yani buradan erkekleri suçlamak, kadınları cazgır gösteriyor sonucuna varmak için tebrik ediyorum. Eleştirmenimizi varabiliyor. Buyurun hocam.
Savcının kadınlar bazen ne kadar acımasız olabiliyor sözü, bu sözden aslında kadınlar merhametlidir anlamı da çıkarılabilir.
Evet. Çünkü bazen diyor değil mi?
Evet.
Aslında merhametliler ama bazen.
Hı hı.
Ama sen bakış açın, ön yargılı bir bakış açın olursa konulara istediğini çıkarırsın. Evet hocam.
Sürekli bu erkeklerin kadınlarla ilgili bir erişememe, anlayamama, uyum sağlayamama meselesi var diyor.
Diyor evet.
Bunlar filmle ilgisiz, yersiz sözler.
Evet hocam.
Bunu ancak bir konuya takıntısı olan birisi söyleyebilir.
Evet evet. İnsanlar da bazen takıntılı oldukları konuya ilgisiz olarak kayıp, konudan ayrılıp konuşmaları olabiliyor.
Bu da buna benziyor.
Hı hı.
Şimdi sırada ki şehirli taşralı konusuna bakalım.
Hı hı.
Burada da mücavir alan için Alin Hanım yorumunda şöyle yapıyor o bölümü. Şehirliler taşralıları beğenmiyor diyor. Günümüzde böyle bir şey yok. İletişim dünyasındayız.
Hı.
Sen taşraya da bir şeysin. Deplasmandasın orada. Sahibi onlar.
Tabii.
<laughs> Hani dikkat edeceksin kendine orada. Öyle ben şehirli onu küçük görüyormuş. Beğenmiyormuş. Biz çalıştık oralarda. Devlet memuru olarak. Biliyoruz gerçekleri. Alin Hanım'ın öyle bir tecrübesi olmadığı için bu eski Türk edebiyatı, Türk filmlerinden belki esinleniyor, böyle bir şey yorum yapıyor. Böyle şehirli kendini üstün göremiyorlardı görevli deplasmanda. Herkes de cin gibi artık iletişim çağından dolayı.
Hı hı.
Bir de o üç yetkiliden doktorla savcıyı şehirli diye kendi kendine tespit etmiş. Orada yetkili komiser de var. Bunların şehirli mi kasabalı mı olduğunu bilebileceğimiz bir şey yok filmde. Bilgi verilmiyor bize. Bunlar atamayla yürütülen görevler. Yani bir taşrada doğmuş bir savcı yetişmiş, oradan okumuş. Ama sonra taşrada görev yapabilir. Üçü içinde böyle bu. Hatta küçük ilçelerde tamamen öyledir yani görevliler. Değiştikleri için sürekli. Onun için şehirli, ikisini şehirli yaptı. Komiseri saymadı. Bu da temelsiz. Kendi kendine böyle bir tahmin yapmış herhalde, konuşuyor. Ama gerçekler böyle. Buradaki bu görevlerdeki kişilerin çoğu zaten oralı değildir.
Hı hı.
Ve şehirli mi taşralı mı da bilemeyiz.
Yani.
Evet hocam. Buyurun.
Jandarma komutanı mücavir alan sözcüğünü doğru söylediği halde Alin Hanım komutanın mücadele alanı şeklinde söylediğini söylüyor.
Hı. Hı hı.
Ve komutanın cahilliğine gülüyor.
Sanki cahilliğini. Aslında komutan doğru söylüyor değil mi?
Evet.
Hı hı.
Oysaki mücavir alan sözcüğünün oradaki anlamını bilmediğinden kendisi yanılıyor.
Bilse çünkü böyle bir yanılgıya düşemez yani.
Doğru söyleyeni yanlış söyledi sanıyor.
Hı hı.
Savcı, komutan ve komiserin görev alanlarını belirleyen mesleklerinin önemli bir sözünü ve anlamını bilmemeleri veya yanlış bilmeleri imkansızdır.
Evet hocam.
Şimdi önce filmden komutan ne demiş onu dinleyelim. Sonra yorumu izleyelim.
Evet hocam. İşte mücavir alan, görev sorumluluk alanlarını belirliyor adamların.
Hı hı.
Bilmez mi bunlar?
Bilir tabii.
Evet. Peki izleyelim hocam.
Yani Kızılçullu diyebiliriz ama Sarıçullu'ya da giriyor efendim. Yani şu anda mücavir alanının dışında olduğumuz için efendim biz bu noktayı çok iyi biliyoruz.
Savcı işte gecenin bir vakti işte ıssız yollarda sürüklenmekten çok memnuniyetsiz.
Evet.
Ne işimiz var burada diyor gecenin bir vakti. Niye bir seferde gidip bulamıyoruz diyor. Ona göre bir başarısızlık, bir eksiklik var. Ve işte tabii ki savcı da şehirli.
Evet.
Doktor da şehirli. Yani orada hemen taşralı olanla olmayan arasında ki mekandan dolayı sınıf farkı ortaya konuyor. Şehirliler taşralıları beğenmiyor.
Evet.
Doktor gıkını çıkarmıyor, fazla bir şey söylemiyor ama biz onun en sondaki tavrından biliyoruz. Yani her şeyi yönetebilen, insanların kaderini iki şeyde satırla değiştirebilen bir konumda olan biri doktor. Nitekim bunu yapıyor. Onun farklı yorumları olabilir tabii ama bunu da unutmayalım. Savcı da aynı şeyi yapıyor. Mesela jandarma subayının sürekli kilometre saymasının altında bile o var. Çünkü işte bu kadar kilometre dışına çıkınca mücadele alanı bitiyormuş.
Evet, evet. Mücavir alan. Evet, öyle bir.
Öyle, o kendisi öyle diyor.
Evet, evet.
Evet hocam. Şimdi de öldürülen adamın karısının hastane koridorunda ki kısa bir görüntüsü var. Otururken orada. O konuda bir yorum yapmış Alin Hanım. Buna bakalım.
Bakalım.
İşte aynı zamanda ölen işte maktulün eşini görüyoruz. Onu finalde görüyoruz.
Umursamaz bir kadın böyle ayaklarını sallayarak koridorda bekliyor.
Evet, evet.
Evet, bu sahnede, koridor sahnesinde Alin Hanım'ın söylediği gibi bir kadın. Biz göremedik hocamla.
Hı.
Öyle lay lay lom Ayak sallamaları yapan, umursamaz bir kadın gözükmüyor orada.
Kadın sıkıntılı duruyor.
Sıkıntılı, değil mi? Sıkılan insanların yaptığı bir ayak sallaması gibi bir sallama.
Hı hı.
Zaten başka türlüsü de mümkün değil. Koca öldü, çocuk kaldı yanına.
Hı hı.
Bu olayın kasabadaki dedikodusuyla da yeni sıkıntılar yaşayacak. Çünkü çocuk ölen kocasından değil, öldüren adamdan.
Hı hı.
Evet, sonra savcının otopsi odasında sorularına da cevap veriyor. Kısa bir bölüm daha var. Orada da görüyoruz kadını. Yine şok olmuş. Sanki mutsuz.
Mutsuz.
Sanki kendinde değil gibi. Bir soru soruyor. Savcı bekliyor cevap versin diye.
Hı hı.
Yani öyle keyfi yerinde neşeli bir kadın görünümü yok o kadında.
Hı hı.
Ama Alina'nın bu bir bildiği vardır diyelim.
Hı hı.
Peki hocam, buyurun.
Evet arkadaşlar, bir kez daha sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.